Bıçak sesine hastayım böyle. Hocam 49 sene oldu aşağı yukarı. Çok şükür. Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Buna şimdi beyin de girecek.
Tabii o tereyağı olmazsa olmazı zaten o. Sırf protein. Bir de güzel domates attık buna. Meşhur Asmaaltı Mustafa Usta'dan. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Şu güzelliğe bak be. Hoş geldiniz. Ben Mustafa Erdoğan. Meşhur Asmaaltı Söğüşçü'nün sahibiyim, işleticisiyim. 1972'den beri söğüşçülük yapıyorum. Dededen toruna. Niğde'den geldim. Abim geldi işte, bu eniştem abimi getirdi. Abim beni getirdi. Ben öbür kardeşimi getirdim, küçüğümü. Benim küçüğüm öbür küçüğümü. Biz 6 kardeşiz oğlan. Hepimiz söğüşçüyüz. Saadet zinciri gibiyiz yani biz. Hepimiz söğüşçülükle ilgileniyoruz. Söğüşçülük yapıyoruz. Abimin ikisi emekli oldu, yapmıyor. Biraderim biri Işıkkent'te, ayakkabıcı sitesinde. Ben buradayım. 1972'de seyyarlıktan bugüne kadar söğüşçülüğüne ilgileniyoruz. 99'da mekana geldik. Ondan önce seyyardık. Sinemaların önünde biz 3 tekerli arabada söğüş arabalarımız vardı eskiden beyaz. Onlarda söğüşçülük yapıyorduk biz. Asmaaltı ben Lale Sineması'nın orada Tilkilik'te seyyarlıkta başladım işe. Orada Asmaaltı birhanesi vardı. Oradan da buraya gelince mekana baktım burada hep beyler beyler. Ben dedim Asmaaltı söğüşçüsü olsun diye. Ben de dükkanımın adını Asmaaltı söğüşçüsü koydum. Abimin yanına yetiştim ben. Onun yanında durdum. Kelleyi nasıl pişiriyorsun, nasıl ayıklıyorsun, nasıl doğruyorsun. Çıraklığım abimin yanına geçti. Yerine geldi, dayak da yedik. Niye öyle hata yapıyorsun diye. Dövdü bizi abim ama iyi ki de dövmüş yani ama işimizi öğrendik. Şimdi abi söğüş kuzu kellesinden olur. Başka kelleden olmaz. Güzel söğüş kuzu kellesinden olur. Kelleyi güzel pişireceğim. Taze olacak, hicran olacak, temiz olacak, günlük olacak. Lavaşı ona göre taze olacak. Mesela maydanozu, domatesi, biberi, baharatı her şey ona göre. Bir şeyi hata yaparsan söğüşün tadını bozarsın. Kimi geliyor beyinden istiyor, kimi dil istiyor, kimi yanak istiyor, kimi göz yanağı istiyor. Herkesin isteğine göre. Bizim isteğimize göre söğüş yok. Müşteri ne dese biz onu yaparız. Göz yanağı beyinsiz olmaz zaten. Olmazsa olmaz o. 5 saat ağız açık kazanda pişecek, kısık ateşte. Yavaş yavaş pişecek. Birden çok pişirirsen bunu tadını bozar. Ağzını kapatırsan yine tadını bozar. Bunu kendim haşlıyorum ben. Özel mutfağım var. Kendim pişiriyorum. Sabah 7'de açıyoruz, akşam 7'de kapatıyoruz. Biz esnafla ilgili çalışıyoruz. Şimdi mesela buradayken akşamüstü giderken mal eve geliyor benim mesela. Oğlan hanım ilgileniyor. Onlar pişirmeye koyuyor. Gece saat 11-12'de çıkıyor kelle. Sabah 5-6 ayıtlıyoruz, buraya geliyoruz. Şimdi temizlik kendi elimizde. Böyle olursan tertemiz. Müşteri şöyle baktığı zaman canı çeker, gelir buradan yer. Ama sen burayı hijyen olmazsan, temiz olmazsan müşteri bakacak.
Şimdi benim müşteriye sokağıma giriyor. Yok şuraya da bir gidiyor geliyor, bir bakıyor ki ha, bu adam cam gibi. Diyor söğüş ye. Yani ayna olacaksın kendine. İçinden gelecek temizlik. Bizim içimizden geliyor bu yani. Hijyenlik içimizden geliyor. Her gün tıraşım olurum. İş kıyafetim 10 tane var burada. Üstümün kıyafetine çok önem veririm. Elimi yüzüme düzenime çok önem veririm. Malzememe çok önem veririm. Ben yiyorsam müşterilerim yesin. Benim çocuklarım yiyorsa siz de yiyin. Ben yemeden kimse yedirmem. Vallahi eskiden insanlar çok geri duruyordu. Şimdi Canan Karatay dedi ki kelle yiyin. Soğuk kelle mesela söğüş yiyin dedi. Eklem ağrıları, bel fıtıklarının birbirine ilacıymış bu. Öyle deyince millet hücum etti kelleye. Eskiden kelle çok satılıyordu. Kolesterol dalgası çıkınca millet geri çekildi. Ama millet hastalanınca yine kelleye döndüler. Bu şifadır yani. Bunun bir zararı yok insana. Doktorlar ne diyor? Haşlama et yiyeceksin, salata yiyeceksin. Bizim salatamız haşlama etimiz. Sağlıklı bir yiyecek bu. Katkı maddesi hiç yok, doğal. Benim pidelerim özel yapım. Özel yapılıyor bunlar bak, yaptırıyoruz. Maydanozumuz kereviz maydanoz. Dilden yanaktan yemeğe geldiniz. Bizde söğüşler sadece parmaklar oynayacak. Avuç, avucun içi, parmakların değmeyecek.
Tereyağından da koyacak mısın abi peki?
Abi en son o. Tereyağı üstüne olmazsa olmaz bak. Bu protein. Göz ister misiniz?
En değerlisi ne abi?
Göz yanağı abi. En leziz göz yanağı. Bak böyle size pişmiş göz atayım bir tane de. Bu da onun kehribarı. Zaten söğüşçüler göz yemezse olmaz. Müşterim geliyor diyor ki bana diyor göz de koy. Ha diyeyim sen söğüşte anlıyorsun. Buyur efendim. Afiyet olsun.